bir şey sorabilir miyim hocam? Tabii efendim buyurun. Şimdi... ...ben... ...sizin odanıza geldim... ...veya yolda karşılaştık. Selam verdim, selamun aleyküm. Aleyküm, aleyküm. selam. selam. Ee, burada... ...birbirimize sarılmamız gerekir mi? Bir... Kucaklaşma. Kucaklaşma. yok. İkincisi ayrılırken sarılmamız gerekir mi? Üçüncüsü kadın ve erkeğin tavrı, durumu, hareketleri burada aynı mıdır? Çünkü bazıları şöyle diyormuş mesela, kadınlar özellikle. işte karşılaşınca biriyle iki kere sarılacaksın, öpeceksin yani. Ayrılırken üç kere sarılıp öpeceksin. E biz bizi zam getirelim, beş olsun. Yeni yıl gibi her şey zam yapıldı. O kadar <laughs> ötesiniz varsa. <laughs> Olur tabii. <laughs> şerifte de bildirilmiş. saadet dedi Ebediyeti de yazıyor. Öyle kucaklaşarak selamlaşmak. Muhammed Aleyhisselam'ın şeriatında yok. Yok. Kitapları yazmıyor böyle bir şey. Peki bunu din diye anlatıyorsa bir de işliyor. Tabii adam din diye anlatıyor. Hatta bir de şekil veriyor. Diyor ki şöyle sarılır. Müslüman böyle sarılır diyor. Ve bunu bu şekilde böyle anlatmak veya söylemek aynı şekilde Muhammed Aleyhisselam'a haşa sen cahilsin. Sen anlayışın kıt. Sen bilmiyorsun. Ben senden iyi biliyorum. Böyle yapmak dindir. Demek istiyorsun. Bidat böyle demektir. Bidat bu demektir. Peki efendim Müslüman kucaklaşmaz mı? Musa Tübeli'de yazılmış. Ve kitaplardan da nakledilmiş. Mesela diyelim ki ee, uzun zamandır görüşmüyordun. Erzurum'da işte bir asker arkadaşım vardı ve okul arkadaşım vardı. 10 yani sene sonra görüştün falan. E, kucaklaşırsın tabii canım. Onun mahsuri söz konusu değil bir söz konusu değil. Kucaklaşmadı, vücudu birbirine ha, değdir. O kadar e, yani. Kafaları tokuşturmak. Yok, böyle yani kafaları tokuşturmak. Ondan sonra usulü şöyledir, sağdan başlanır, soldan başlanır, hamuda kalkılır, öyle kucak Yok öyle bir şey. Yani normal insan tabii olarak aynı şekilde kucaklaşır. Ve Hı. müsafaa edilir. Ve o kadar. Kadın da öyle. Kadın da öyle. Her gördüğünde, her gördüğünde, mesela odadan odaya çıkıyor, geliyor, kucaklaşıyor falan. Bu bir tatlı caiz değildir, İslamiyet yok bu. Yani, evet, daha bu. dün gördün, bugün de gördün. Bugün de tekrar gördüm. Tekrar kucaklaşman bir alemi yok. Ama müsaafa edebilirsin. O ayrı bir mesele. Müsafa edilir ama kucaklaşmak ve kucaklaşarak selamlaşmak Saadet-i selamlaşma bahsi var. Orada i̇bn Abi'nin dahil olmak üzere Hanefi mezhebinin temel fık -ı, fık -ı kitapları ve diğer kitaplardan nakiller yapılmış. Hadis-i şerifler de aynı şekilde bildirilmiştir. Ha, sadece müsaafahanın tarifi yapılmış. Bugün mesela böyle tokalaşmak diyoruz biz ona. Bu batıdan gelmiştir. Bizimle alakası yoktur. Şimdi sporcular falan öğrendi. Baş parmakla, e, kenetlenecek şekilde yapılıyor. Müsafaha. Öyle yapılıyor. Ve dolayısıyla hatta o müsafaha anında salavat şerife getirmenin de aynı şekilde yani, faydaları anlatılmış. E, Dedim getirmedik, müsafaha ettik o şekilde. E, Hatta şerifte buyuruyor ki iki Müslüman birbirleriyle karşılaştı misafa ettiği zaman eller ayrılmadan günahlar dökülür buyuruyor. Günahlar dökülür. E, madem öyle efendim biz işte oturalım kalkalım misafa edelim o da caiz değil. Ve e, mesela saat tebedi de anlatılıyor. Belli zamanlarda mesela sırf mesela cuma geceleri veya sırf cuma günü ya da sırf cumartesi günü neyse özel olarak Belli bir vakitte, yatsı vaktinde veyahut da diyelim ki öğle vaktinde e, bunu özel olarak, hususi olarak adet haline getirmek, o da uygun değil. E, peki camide misafir edilmez mi? Edilir. Ama adet haline getirmeme kaydı şartıyla. E, şimdi bazı konular var mesela. E, namazda okunan sureler var. Diyelim en emperyadan aşağısında on tane sure biliyorsun. Ama... Öğle namazını kılarken hep işte işte erayte lezine atani okuyorsun. Olsun akşamı kılarken kulli ayyüvel kafirun okuyorsun. ne e, bileyim yasayı kılarken e, el hakimü tekevel asır okuyorsun. Ama bunu her zaman bunu böyle yapıyorsun. Bu caiz değil bu Arada sırada değiştir. Yasıl vaktinde e, el hakimü tekevel asır mı okuyorsun? Onu öyle vaktinde de oku. ''Eraitellezi inna hataynehi yassı vaktinde oku.'' Arada sırada değiştir. Yani öğlen okuduğunu yassı, yassı ha, ya. okuduğunu ikin değil ha, falan gibi öyle, böyle karıştırarak. Arada, yani. arada sırada bunları değiştir buyuruluyor. Arada değiştir. Yani bunları, yani muhakkak bunlar okun okunacakmış diye anlatmak ve söylemek o uygun değil. Dediğinin emri böyle di diyorsun o zaman. Ha, Kendi kafana göre. Tabii tabii. Ee, yani, demek ki dediğimiz şekilde, şekle dönüyorsun. Aynen iblisin Allah-u Teala'ya dediği gibi. Senin bu emrin yanlış bilemedin. Sen bana sorsaydı ben sana doğrusunu bilirdim diyor. Ateş topraktan üstün diyor. Akıl veriyor. Aynı bu bidat sahibi de Peygamber Efendimiz'e Aleyhisselatü şey bile yani öyle diyorlar diye işte e, söylüyor ya hoparlörle ayın namaz kılmak ve ezan okumak bidattır. Bunun lamıcımı yok. Sıkıştırdığın zaman e, peygamber de olsaydı şimdi o da ona izin verirdi. Yani benim bu yaptığım şey diyor meşru. Yani peygamber de kabul ederdi. Etmezse hani onu da döverim der gibi bir ifade var yani tamam mı? <laughs> ettirirdik. Ettirirdik yani. ya bu terbiyesizliktir. Edepsizliktir. Haddini bilmemezliktir. On sana peygamberi tanımamak demektir. Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'a Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Allemel Adem'e diye her şeyi biz bildirdik öğrettik ona buyuruyor. ve Muhammed Aleyhisselam ise bütün peygamberlerin, bütün insanların, bütün varlıkların tepesinde yaratılmış. Ve Resulullah Efendimiz diyor ki dünyanın başlangıcından sonuna kadar olmuş olacak şeyler Rabbim bana bildirdi, gösterdi. Ben bildirilmesi lazım olanları size bildirdim. E, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam açıkça biliyor. Hani gün gelecek aynı şekilde bu camilerde konuşanlar olacak. Hayattayken Esra B.K'na mı anlatıyor? Bu camilerde aynı şekilde insanları cehenneme çağıracaklar. Esra B.K'na şaşırıyor? Ya sonra camide vaaz kürsünde vaaz edecek ve insanları cehenneme çağıracak. Nereden konuşacak bu? Kur'an-ı Kerim'i gösteriyor. Kur'an-ı mi Kur Kerim'den buyuruyor? E peki Kur'an-ı Kerim'den cehenneme mi çağrılıyor? Hayır. Adam kendi anlayışını Kur'an-ı Kerim diye anlatıyor. Kendi anlayışını. Şimdi sizin bu sorduğunuz soru da adamın kendi anlayışı. Din değil. Bunun için de biz ısrarla diyoruz ki ısrarla senelerden aynı şeyi söyle. Tam İlmi Asad Tebedi kitabı veya İslam Ahlak kitabı muhakkak okunmalı. Yoksa adam seni böyle kandırır, aldatır. Hı. Mesela saatte bildiğin selam marşı baksını dikkatli bir şekilde okuyan bir kimse, e, birisi yanlış yaptı. Efendim böyle, bu yanlış bitti. Kusura bakma, bu yanlış dersin. Reddedersin, gidersin. E, şimdi doğrusunu bilip de doğrusunu aynı şekilde öğrenenler bunun önüne koyunca, ne yapacak, ispat edemeyecek bunu. Kem küm, kem küm. Yani ona da faydası dokunur. E, diyecek ki, benim bu yalan, benim bu aynı şekilde uydurduğum şey tutmadı başka bir şey üzerinde düşünecek. Hani iblis ve şeytan da aynı yolluk diyor. Allah Teala hidayet nasip etsin de o ayrı bir mesele. Onun için dinimizi doğru olarak öğrenmek, dinimizi doğru olarak öğrenmek ve e, öğrendiklerimizi de öğrendiklerimizi de e, doğru olarak aynı şekilde tatbik etmekle mükellefiz. Yoksa yoksa Allah Teala muhafaza buyursun. Yani hepimiz şeytanın maskarası oluruz hocam yani cahil sofu. Aynen öyle. Şeytanın, şeytanın maskarası mı olur? Evet şeytanın maskarası olur. Sarılır durursun yani. Aha <laughs> sarılır durursun. 3, 5, 8, 10. Onun için şeyde söyleyiver yani selamlaşırken öyle kucaklaşmak Müslümanlıkta İslamiyet'te yok. Onu tekrar edelim. Siz işte kucaklaşmak yok dediniz. E şimdi torun geldi kucaklamıyor. Ya o ayrı bir şey. O şefkat sebebiyle kucaklaşır. O ayrı bir mesele. Uzaktan gelen Orada arkadaş yani ha, arkadaşıdır. Yakınıdır. La, için değil yani. yani. tabi. E, onu da aynı şekilde. Ona da isim vermiş dinimiz. Ama zıtlı zıtlı da aynı şekilde her gördüğünde kucaklaşan o uygun değil. Yani kitaplar açık ne bir şekilde yazılır. Ee, biz şimdi e, dini kendimize uydurmaya çalışıyoruz. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir sözü var. Dininizi öğrenmez unutursanız Yaptıklarınızı din zannedersiniz. öyle, aynen öyle. Yaptıklarınızı din zannedersiniz. Öyle oluyor yani. Ha ve bir bakıyorsun, aynı şekilde bu oluyor. Aynı şekilde bu oluyor. Ya, dün baktım e, billboardlarda yılbaşı için böyle bir şey resim konmuş oraya başörtülü bir kadın, elinde şu şeylerin söyleyiver, karadenizden falan yapılan bir binici bir kemençe değil de başka, Kemal. bir şey. Ve hatta e, şeylerin, tulu. kapkasların, ha, tulu, ona benzer bir şey. E, yılbaşı gecesinde eğlence tertip edecek o ekibin içerisinde başörtülü. Allah Allah. Başımı örttüm ya diyor. O zaman dansörsü de yapabilirdi. Değil mi başını örttü ya. Başını ört her şeyi yap. Tabii her şeyi yap serbest. serbest. Ya e, bu cehaletin parıskası. Peki hele e, yani ülkemizde e, doğrusunu öğrenme imkanları var bir defa hiç şekilde başını kaldırıp da bu doğru benim yaptığım falan diye araştırmamışsın. Ehemmiyet vermemişsin. Aklına ve nefsine uyanı din diye yapmışsın. Toprağın altına girdiğin zaman gözlerin fal taşı ama işinden çoktan geçecek. Ya Allah Teala muhafaza eylesin ya. Orada eyvah diyecek ama. Eyvah diyecek ama. Gidecek. Şeyde e, bir karikatür yapmışlardı. Bir tiyatrocu birisi vardı öldüydü falan. Bir de bu e, Yaşar Nuri diye bir adam var ya televizyonda şey yapıyor, namaza falan saldırıyor diye mevi namazı falan filan filan diye. Karikatürde de diyor ki işte namaz yok demek istiyordu. İşte bu tiyatrocuda dediğin iman yok ya. ölmüştü ölmüş de öldükten sonra bir, birisi bir karikatür çizmiş. diyor ki Yaşar Nuriye özür dilerim biraz kaba tabirle. Ona sen namaz yok falan filan dedin ama burada soruyorlar demiştim. <laughs> soruyorlar. Sen şimdi inkar edebilirsin. Sen inkar edebilirsin. Toplam, Hiç abi. acele etme. Allah Teala belli bir ömür vermiş, belli bir ömür vermiş ve netice itibariyle o ömür hepimize bitecek. Hiç acele etme. Allah Teala acele etmez. Verdiği ömrü de, verdiği ömrü de kısaltmaz, uzatmaz da. Ha, kazayın birim kazayın muhalefet Esel takdir edilirken o farklılıkta. O gün geldiği zaman işte e, Peygamber'im -i -i ve etmesine Aleyhisselam geliyor. Allah Teala emriyle geldim deyince diyor ki Rabbim Aleyhisselam yani gelecek bana müjde verecekti. E diyor ki bu diyor ilk ve son. Allah Teala bana buyurdu ki git habibime ruhunu teslim etmek isterse, al getir. Teslim etmek isterse dön gel. Peygamberimiz yok diyor. Sen vazifeni yap ama diyor Aleyhisselam geciyor yolda diyor geliyor. Tamam o müjdeler getirecekti. O müjdeleri alıyor. O da sana şimdi işini yapabilirsin diyor. Şimdi işini yapabilirsin. Hatta e, Peygamber Efendimiz'in başında vefat anında Hazreti Ayşe Validemiz de Hazreti Fatıma radıyallahu anha Kerimeleri e, de bulunuyor. E, Tabii kapı zınzın zın iki de çalınıyor. O anda Resulullah Efendimiz birazcık baygın hali oluyor. Gözünü açıyor. Diyor ki ne oldu? Dışarıda diyor birisi ısrarla diyor ki müsaadenin içeri gireceğim. O vazifelidir diyor. Açın kapıyı girsin. O zaman e, Hazreti Fatıma da anlıyor, Hazreti Ayşe Validemiz de anlıyor, ağlamaya başlıyorlar. Diyor ki üzülmeyin. Hatta Hazreti Fatıma için, Fatıma benden bir parçadır radiyallahu anh. E, Peygamber Efendimiz bedenen bir şey hissettiği zaman Hazreti Fatıma da hissediyordu onu. Peygamber Efendimiz'in Aleyhisselatü Vesselam sekerat-ı mevt halindeki o ızdırabını hissetti. Yani bedenen hissetti bunun üzerine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dönüp teselli için kızım üzülme, babayın göreceği bütün sıkıntılarını hepsi bu kadar buyuruyorlar. Başka da sıkıntı görmez. Cenab-ı Hak hepimizin anlayışını artırsın, ahir vakıfetimizi hayır eylesin inşallah. Ha, i̇kinci bölümde devam edeceğiz. Bir sorumuz daha vardı, müsaade ederseniz. Hmm. Zamanın büyüğünü veya işte büyükleri her şeyde böyle imdada çağırmak, çocuk düşerken işte yetiş ya, Gauss falan demek, onları rahatsız eder mi sorunu? söylenir mi veya? Şimdi e, sebeplere yapışacak. Sebeplere yapışacak. Yapıştıktan sonra çaresiz kalırsa o yardım istemesi edebe uygundur buyuruyor. Yoksa sırt ve olmaz. E, ya bir hadise anlatayım da. şimdi e, İbrahim Acar abi vardı. Allah'a ve Allah'a rahmet eylesin vefat etti. Almanya. İsviçre. Almanya'da. İsviçre'de. Orada kitabı ev vardı. Evet. E, Şimdi ilk defa ben o zaman daha Balıkesir Gönül Ömer Seyfettin'i siz öğretmenim. Bir boşluk vardı veya tatil vardı falan İstanbul'a gelmiştik. E, kitap önünde bir tır var. İlk defa tırla şey gidecek. Kitap, kitap gidecek. Yükleniyor. Biz de nasiplenmiştik. Orada bayağı arkadaşlar toplanmıştı. Yükleme, yükleme yapılıyordu falan. Daha sonra ben Emre Ağabeyler'den işittim. Bulgaristan sınırına geçince Bulgarlar durdurmuşlar. Rahmetli İbrahim abiyi de nezarete almışlar o zaman komünist zaten şeyde e, Bulgaristan. E, oradan nasıl bu şey yaptıysa e, telefon da sadece Emre abinin evinde vardı. Oradan ulaşıyor. Cep telefonu yok o zaman. Cep telefonu yok. Oradan ulaşıyor. Telefona Emre abi çıkıyor. E, hocamız da şeyde evdeler. Enver abi öyle anlatıyor. E, demiş ki durum böyle böyle. Emre abi buyurdu ki hemen gidip daha gidip barık tarz etmek uygun değil dediler. Hemen gittim buyurdu. Abdestim vardı iki rekat. E, şey kıldım, hacet namazı kıldım. Ondan sonra dua ettim. Telefon tekrar çaldı. Ee, ondan sonra gittim açtım. Ee, demiş efendim saldılar. Şimdi tır hareket etti gidiyorsun. Neyse de içeri odaya girdim. Mübarekler sormuşlar. Karşım telefon çaldı kimdi o falan. Efendim işte İbrahim Acar Bey böyle böyle şey yaptı kitapları şey yapmışlar. Şimdi hareket etmişler gidiyorlar neticeyi bildiriyorlar. Mübarek bulmuş ki ya kardeşim siz de şey e, hacet namazı kılmasını biliyordunuz değil mi? <gülüyor> <gülüyor> şimdi orada bir şey öğretiyorlar. Yani belli bir sebep var. Bu sebebe yapış. Mesela e, şimdi sadece bir kitabı her tarafa yayıldı. Ya yani duymadık kimse de kalmadı. Evinde yoksa bile de temin etmesi mümkün. Hatta bizden talep edenlere biz bile gönderiyoruz. Hakikat kitabı kendisi gönderiyor. E, biz de zaten hakikat kitabından alıp gönderiyoruz. Şimdi... E, önce bir kitaba bak. Çünkü bizim başımıza da gelmişti. E, mesela şeyde... E, o imkan vermişti o zaman. Daha tekrar yok. Bizim sayfada. E, bizim sayfaya... O dini sayfanın hazırlandığı servise... E, Hüseyin Efendi Rahmetullah ile o yetki ve izni vermişti. Yazılı olarak anlaşılmayan sualleri e, kendilerine arz ediyoruz, cevap veriyorlar. Ondan sonra da o cevabı hareket ediliyor. Nerede dinleyici okuyacak, onu bildiriyoruz. Şimdi bazı şeyler sormuşuz. Bir gün baktım dikkat ettim cevap yazmışlar. Saadeti Ebediye'nin falan sayfasının şu paragrafında cevap var. Bu ne demek biliyor musun? Fırça. Salatlar, var, ahmak var. Önce bir kitaba bakın demektir tamam mı? Önce bir kitaba bak. Ya. Cevabı var yani. Cevap var. Yani niye meşgul ediyorsun bizi? Hani Fuday bin Nihat Hazretleri'nin bir sözünü naklettik işte e, misafirler gelmişler, ziyarete gelmişler falan. Bakmışlar ki hani ortam şey değil. Hemen demişler sizi meşgul mü ediyoruz falan. Meşgul ediyorsunuz tabii. Kitap okuyordum, siz gelince kitabı abi. <laughs> tamam mı? Dolayısıyla, dolayısıyla hani büyükleri de zırt hep hatırına geldiği zaman şey yapmak o uygun değil. E, ve gel, e, geç bize de mesela bakıyorum zırt hatırına gelen pat diye alıyor Ya önce bir sebebini yapmış. Değil mi? Önce bir sebebi ne yapış? E, çünkü buradakilerin bir işi var. Bu işi götürmesi gerekiyor. Hani bazıları mesela telefona bir sarılıyor. Ya ne soracaksan eğer hatırını tutamıyorsan yaz. Kısa özde olarak sor. Yani işte şöyle de falan detaya giriyor anlatıyor falan. Ya farkında değilsin de başkasının hakkına tecavüz ediyorsun. Yarın mahşer günü e, mani olman sebebiyle bunu sana sorarlar. Hani bazıları aynı şekilde kırılıyor. İşte bize işte sert davranıyorsunuz hemen suale etmiş, ne soracaksan çabuk sor falan bizim moralimiz moral falan bozmak değil bu. Senin menfaatine, bizim de menfaatimize. Biz orada, burada bir iş yapıyoruz. Üzerimizde aynı şekilde bir yük var. E sen şimdi meşgul edersen o meşguliyet sebebiyle yarın ahirette bunun hesabını verirsin. Peki mesela Emel abileri meşgul ediyorduk. Yani ıvır zıvır şeylerle meşgul ettiyse yarın ahirette bunun hesabı sorulur. Olsun, o büyükleri de vefatlarından sonra, ufak tefek şeyler için ancak rahatsız ediyorsan, kalem düşüyor mesela, yedi ya hocam.'' falan filan. Elisaf ya. Bir şey anlat verin de kapatayım orayı. Ee, Seyyidina Efendi Rahmetullahi hali hayatta, işte Kuleli Asker Lisesi'ne derse girdiği zaman, oradaki talebelerinden, Enver Abilerin rahmetli emsallerinden birisi, Anadolu yakasında oturuyor. Fakat o da benim gibi biraz tembelmiş. Şimdi gemiyle bu tarafa geçiyor Avrupa yakasında işi. Her günde geç kalıyormuş. Tam böyle şey yapıyor gemi hareket edecek hemen hocam yetiş falan. Neyse bir gün şeye gitmişler. Hüseyin e, e, Efendi Rahmetullah Ali Hanezzet'in evine ya bir şey arz edecek kağıt çağırmışlar. Gelince kapıda kapıyı Hüseyin Efendi Rahmetullah Ali açmış. Karıcı buyurmuşlar. Bir günde erken çıkın buyurmuşlar. Hep bizi meşgul ediyorsunuz. Sağ ol. Ya açık açık ha. Açık açık. Ya e, gemi zınk diye duruyor. Tam ihlas samiyet iş, e, şey yapıyor. Yani bağlantı bağlantı tamam. E yani? Biniyor gemi onu sana gemi hareket diyor ama e, ya o büyükler senin hizmetçin değil ki arkadaşım ya. Hani zora düştüğün zaman şey yaptığın zaman hatta mübarekler demişler ki karşı hani zora düşünce. O büyüklerin ismini samiyetle severek muhabbetle e, söylemek yetişir buyurmuşlar. efendiler anlatıyor bunu. Ya dedi seviyeyi, bizim seviyemize indirdim varlıklar buyurdular. Hatta varlıklar buyurmuşlar ki karışım buyurmuşlar. Yetiş Abdülkadir Geylani bana imdad et. Bunu demeye yani bana imdad et gerek yok buyurmuşlar. Onlar zaten ismini söyleyince ruhaniyetler orada hazır olur. Ne lazımsa onu yapanlar buyuruyorlar. Allah Teala'nın kendilerine vermiş olduğu o kuvvetle, Allah Teala'nın verdiği izinle yapılması lazım olanı yaparlar. Sen imdad et demene de gerek yok buyurmuşlar. Tamam? Ee, onun için e, her konuda şey de anlat vereyim de. Bir arkadaşım birisi anlatıyor. Şimdi kendisi doğulu. E doğuda da e, daha önce işte Seyit İlm Hazretleri, Seyit Abdülhakim Abbas Hazretleri orada şey yaptığı için oradaki insanlar da biliyorlar. E, meseleyi biliyorlar. Hani büyüklere. Mesela Seyit İlm Hazretleri'ne. Mesela yolda giderken diyor anlatıyor. Annem diyor. E, Tökezle satın yetiş ya şeyhin. Ondan sonra yani ben orta okula gittim. Ya dedim şeyin işi gücü yok da demek ki panik Sustum şöyle deme. Ya tamam aldığı bilgi doğru da aldığı bilgi doğru da her konuda da aynı şekilde rahatsız etmek ona uygun olmaz efendim. Efendim gelelim dinleyicilerimizin suallerine. Dinleyicimiz şey dedi ki ben dedi Şafii mezhebindeyim dedi. Ölünç vermiştim dedi. Yani Şafii mezhebinde altınlar zekat verilmez. Ya öyle değil o. Öyle değil değil. Şafii mezhebinde de kadın, kadındaki e, bilezik zekata tabi. Hangisi tabi değil? İmam Şafii Hazretleri buyuruyor ki koluna taktı. Hatta Şafii mezhebinde olup da evladı Resul'den de aynı şekilde Şafii mezhebinde ama şey e, fıkıh bilgileri olanlara sormuştum dedim açık açık net yazılı mı? Bunun bir ölçüsü yok mu? Koluna taktı kadın ta omuzuna kadar doldurdu. Zekattan muaf mı? Mu? Yok dedi ya. Örfe göre. Örfe göre bir kere dirseği geçmez. Sakılabilecek yer belli de, evet. takılabilecek yer bellidir. Bu kadarı muaftır, bunlarınkini vermez. Ama bunun dışında bunu takmıyor. Yatırım olarak almış. Koyuyor. Evet. Veyahut da altın lira, bilmem ne falan onları da takmıyor, koyuyor. Bunlar zekata tabi. Bunlar zekata tabi. Böyle yapıyordu, ölünç verdi. Ödünç verdiği zaman da ona zekatını verecekti. Ödünç verdiği zaman da zekatını verecekti. Daha sonra eline geçince de ona zekatını vermesi gerekiyordu. Bir de e, pamuk Şafii de orucu bozar mı? Şimdi e, pamuk erkek veya kadının idrar yolundan içeriye girdiği zaman bozar. Mesela kadınlar diyelim ki idrar yolu ağzına sadece pamuk koydu. Bu bozmaz. Ama içeriye ittirirse o zaman bozar. Efendim eee son dinleyicimiz de dedi ki sabah namazının sünnetinde hata edince yani vacibi tek veya tehir edince veyahut da farzı geciktirince sevdiği sevip şey gerekir mi? Sabah namazının sünnetinde de öğlenin ilk ve son sünnetinde de e, ikindinin sünnetinde yatsının ilk ve son sünnetinde akşamın sünnetinde teheccüd namazında teravih namazında ve farz namazlarda bütün namazlarda kaza namazlarında eğer bu vacibi terk edecek bir iş yapılmışsa secdeyi sev yapılır. Peki efendim çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden. Doğru. Biz teşekkür ederiz. Efendim. Sevgili dinleyicilerimiz bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşçakalın.